Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kombilerde neden çok fazla su eksiltme olur. Şimdi öncelikle şunu söylemem gerekiyor. <clears throat> Öyle her hafta iki gün, üç gün, beş gün, ayda bir kombiye su basılmaması gerekiyor. Eğer ki sürekli su basıyorsanız, su ekliyorsanız kombiye, tesisatta bir yerde mutlaka bir kaçak vardır. Öncelikle banyo havlu pan, petekler, kombi altı bağlantıları kontrol edilir. Herhangi bir alt kata vesaire sızma var mı, ıslama, terleme var mı kontrol edilir. Hiçbir yerde kaçak yoksa kombi genleşme tankı, ardından yine sibobundan kaçırabilir. İçeride yanma odası kenarlarındaki bağlantılarda o-ringli olan sistemlerde o-ringlerden kaçırma olabilir ki bu sık, sıklıkla E C A'larda karşılaşıyoruz. E C A'ların o-ringleri değişiyor. Değiştikten sonra aylardır su basmayan müşterilerimiz var kombilerine. Bu gibi durumlarda e, uzman birinden destek alarak kombide su kaçağı var mı? Tesisatı kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Ama kombi için uzman birinden destek alın. Mutlaka mutlaka kendiniz el sürmeyin. Çünkü dediğim gibi sıkıntılı cihazlar herhangi bir yerinden bir şey olmasın. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın.